Merhaba, Ademle Göklere kanalına hoş geldiniz. Bugün sizleri Anadolu'nun en kadim şehirlerinden biri olan Diyarbakır'da, İslam tarihinin ve mimarisinin en ihtişamlı yapılarından biri olan Diyarbakır Ulu Camii ve dört ayaklı minare ile buluşturacağım. Bu cami yalnızca bir ibadet yeri değil, bin yılı aşkın bir tarihin, medeniyetlerin buluşma noktası ve kültürel mirasın en önemli sembollerinden biridir. İlk olarak Diyarbakır Ulu Camii'nden başlayalım. Çoğu insan Anadolu'nun en eski camisinin Diyarbakır Ulu Camii olduğunu düşünüyor. Ancak gerçek şu ki Anadolu'da inşa edilen ikinci camidir. İlki ise Hatay'ın Antakya ilçesinde yer alan Habibi Neccar Camii'dir. Bu cami Ulu Camii'den önce inşa edilmiştir. Habibi Neccar Camisi, Antakya'nın altı yüz otuz sekiz yılında Müslüman Arapların eline geçtiği dönemde inşa edilmiştir. Ulu Cami'nin kökenleri milattan sonra altı yüz otuz dokuz yılına dayanıyor. Müslüman Araplar Diyarbakır'a egemen olduklarında şehrin merkezinde bulunan en büyük mabedi Martoma Kilisesi'ni camiye çevirdiler. İşte bu yapı zaman içinde geçirdiği onarımlar ve eklentilerle bugünkü Ulu Camii'nin temelini oluşturdu. bin doksan bir yılında Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah'ın buyruğu ile büyük bir onarım geçirerek tarihe meydan okuyan bir cami haline getirildi. Kitabelerine baktığımızda caminin farklı dönemlerde birçok kez yenilendiğini ve eklentilerle bugünkü görkemli halini aldığını öğreniyoruz. Ancak caminin tarihi yalnızca onarımlarla sınırlı değil. bin yüz on beş yılında büyük bir yangın ve deprem felaketiyle karşı karşıya kalan Ulu Camii ciddi hasar gördü. İçindeki kemerler, sütunlar ve süslemeli taşlar tamamen yıkıldı. Bugün avlusunda bulunan mermer taşlar ve birçok detay bu tarihten sonra yapılan restorasyonların bir yansımasıdır. Her yıkımdan sonra ayağa kalkmayı başaran bu kadim yapı, Diyarbakır'ın dayanıklılığını ve inancını simgeler. Mimari yapısı ve anlamı ise bu camiyi diğerlerinden ayıran en büyük özelliktir. Diyarbakır Ulu Camii, erken İslam döneminin ünlü Şam Emeviye Camii'ne benzerliğiyle dikkat çeker. Bu benzerlikler caminin yalnızca yerel bir ibadet yeri değil, aynı zamanda İslam medeniyetinin Anadolu'daki yansıması olarak yorumlanmasına neden olmuştur.
İslam dünyasında da büyük bir öneme sahip olan bu yapı, İslam aleminin beşinci harem-i şerifi olarak kabul edilir. Ulu Camii'yi sadece mimarisiyle değil, aynı zamanda bilim ve teknoloji tarihiyle de tanıyoruz. Camide yer alan ve sibernetiğin babası olarak kabul edilen ünlü bilgin El Cezeri'nin yaptığı güneş saati, bu yapının entelektüel birikimi ve bilime verdiği önemi de ortaya koyar. Bu saat, yüzyıllar boyunca zamana meydan okuyan bir eser olarak varlığını sürdürmüş ve camiyi ziyaret eden herkesi etkisi altına almıştır. Şimdi Ulu Camii'nden ayrılıp dört ayaklı minareye doğru ilerleyelim. Diyarbakır'ın Sur ilçesinde yer alan bu eşsiz minare adeta gökyüzüne yükselen dört sütun üzerinde durur. Dört ayaklı minarenin bin beş yüzlü yıllarda Akkoyunlu Sultanı Kasım Bey tarafından inşa ettirildiği bilinir. Bu minare, İslam mimarisinin hem simgesel hem de teknik anlamda en ilginç eserlerinden biridir. Adını da zaten dört ayrı sütun üzerinde yükselmesinden alır. Bu dört sütun, dört mezhebi simgeler. Şafii, Hanefi, Maliki ve Hanbeli mezheplerinin bir arada ve hoşgörü içinde yaşamasını temsil eden bu yapı, İslam dünyasında birliğin ve kardeşliğin simgesi olarak kabul edilir. Bu nedenle sadece mimari bir şaheser değil, aynı zamanda birleştirici bir mesaj taşır. Minarenin üzerinde yer alan taş işçiliği, o dönemin zanaatkarlarının ustalığını gözler önüne serer ve görenleri büyüler. Diyarbakır'da yeni bir hurafe çıktı. İnsanlar minarenin dört sütunundan yedi kez geçerek saçma sapan hareketlerde bulunup dilek tutmaya başladılar. Benim oradan geçerken içimden geçen tek şey acaba nerede ciğer yesem olurdu. Neyse, dört ayaklı minare sadece taş bir yapı değil, aynı zamanda Diyarbakır'ın ruhunu yansıtan manevi değeri yüksek bir eserdir. Maalesef bu yapıda hendek olaylarında büyük bir zarar gördü. Yakın geçmişte yaşanan olaylar sırasında minare büyük hasar aldı. Ancak Diyarbakır halkı ve yetkililer bu sembolik yapının korunması ve yaşatılması için büyük çaba sarf etmiştir. Her zaman olduğu gibi dört ayaklı minare de tıpkı Ulu Camii gibi her yıkımdan sonra tekrar dirilen ve ayakta kalmayı başaran bir sembol olarak varlığını biz olduğumuz sürece sürdürecektir. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.